Son günlerde sıkça duyduğumuz asansör kazası haberlerine bir yenisi de Rize'den eklendi. Merkezde bulunan Ayder Kız Öğrenci Yurdu'nda dün akşam saatlerinde hareketli saatler yaşandı. Yurdun asansörünün dokuzuncu kattan düştüğü iddia edildi.
Yurt müdürü nerede? Hocam o kadar korkak mı ki karşımıza gelemiyor?
Üniversite öğrencisi S D tek başına dokuzuncu kattan bindiği asansörden giriş katına indi. Öğrencinin inmesiyle kabini boşalan asansör bilinmeyen bir nedenle zemine çakıldı. Sağlık ekiplerince tedbir amaçlı hastaneye kaldırılan gencin durumunun iyi olduğu bildirildi. Olayın ardından yurtta kalan öğrenciler sokağa döküldü, yaşanan olayı protesto etti. Olay yerine giden Rize Valisi İhsan Selim Baydaş, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Direktörü Profesör Doktor Yusuf Yılmaz ve Gençlik Spor İl Müdürü Gürhan Yıldız öğrencileri dinledi.
Asansörleri, asansörleri kapatacağım. Kontrolünü ben yapacağım bizzat teknik ekiplerle beraber. Yarın, yarın akşam yemeğini de burada sizle beraber, ben de eşimle beraber geleceğim.
Yaşanan asansör arızası ile ilgili Rize Valiliği de bir açıklama yaptı. Yapılan yazılı açıklamada konuyla ilgili inceleme ve soruşturma başlatıldığı bildirildi. Olayda bir öğrencinin yaralandığına dair yayılan haberlerin asılsız olduğu belirtildi. Rize Valisi İhsan Selim Baydaş konuyla ilgili olarak idari soruşturma başlatıldığını, Ayder Yurdu ve ildeki tüm yurtların asansör, yemekhane ve diğer problemleriyle bizzat ilgileneceğini ve yaşanan bu olayla ilgili varsa sorumluların görevden el çektirileceğini ifade etti.
Yemek sonrası her şeyi oturup beraber konuşacağız. Tamam mı? Sağ.